Evet Ecem, söz sende.
Gerçekleştirecek. Onun öncesinde ise Millet Camii'nde bir anma programı var.
Pelin Koç, 15 Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden 6 yıl geçti ancak bu millet o gece yaşananları unutmadı.
Hem Cuma hutbesi ardından Kur'an-ı Kerim tilavetiyle o gece şehit olan vatandaşlarımız, polisimiz anılacak.
Milletin direnişiyle aslında o darbenin üzerinden, üstesinden kolaylıkla gelinebilmişti.
Onlar için de dua edilmiş olacak burada Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde, Millet Camii'nde.
Akşam saatlerinde başlayan o hareketlilik, askeri hareketlilik sabahın ilk ışıklarıyla, milletin mücadelesiyle verdiği ortak mücadeleyle sabahın ilk ışıklarıyla sona erdirildi.
Şimdilik bizim buradan aktaracaklarımızı böyle diyelim. Tekrar sözü merkeze bırakalım.
Aslında Ankara'dayız. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin de hedef noktalarından birinin olduğunu altını çizmekte fayda var. Bir hedef Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ydi. Diğer hedefse Jandarma Genel Komutanlığı'ydı. Dediğimiz gibi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yoktu. Marmaris'teydi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu vesileyle darbecilerin aslında aklında, fikrinde olan şey kolaylıkla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni ele geçirebilecekleriydi. Ancak hedeflendiği gibi olmadı. Aslında iki adet F-16'nın da yakın uçuş gerçekleştirdiğini ve külliyenin yakın hedeflerindeki iki noktayı da vurduğunun altını çizmekte fayda var. Diğer yandan 31 kişinin burada şehit düştüğünü, Türkiye genelinde ise 251 şehidimizin olduğunun altını çizelim ve 188 gazimizin de olduğunu hatırlatalım. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi hedeflerden biri dedik. Milletin direnişiyle birlikte darbecilerin kolaylıkla püskürtüldüğünü, sabahın erken saatlerinde de dönemin Başbakanı Binali Yıldırım ve beraberindeki heyetle birlikte bu açıklama yapılmıştı ve darbenin üstünden gelindi, üzerinden gelindiği de belirtilmişti. Dediğimiz gibi hain darbe girişiminin üzerinden 6 yıl geçti ancak darbenin izleri de unutulmuş, ötekileştirilmiş değil. Bugün de burada çok yoğun bir kalabalık vardı ve geçtiğimiz dakikalarda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın katılımıyla bir tören düzenlendi. Cumhurbaşkanı Yardımcısının şehitler anıtına bir çelenk bıraktığını, şehitleri andığını ve gaziler için de, şehitler için de dualar ettiğini hatırlatalım. Diğer yandan gazilerden de bu milletten de yoğun bir katılım vardı diyelim ve sözü tekrardan Ankara'dan İstanbul'a bırakalım Pelin Koç.
Teşekkür ediyoruz Ecem Toplar aktardığın bilgiler için. Ecem külliyedeydi. Oradaki detayları bizlere aktardı. Külliyedeki töreni izlemeye devam edecek. Sıradaki haberimizle bültenimizi sürdürelim sevgili izleyenler. 15